Hain ile vatanseverin gece ile gündüz kadar kesin bir gözle görüldüğü on beş Temmuz gecesinde bedenini kurşunların önüne siper eden ve hainlerin kurşunları ile gazi olan Necmi Atalay'ı duygularını paylaşmak üzere sahneye arz ediyorum.
Saygıdeğer kaymakamım, belediye başkanım, diğer mülki amirlerim, kıymetli Şile halkımız, sizi say- saygıyla selamlıyorum. Ben Necmi Atalay, Şileliler bilir. Lakabımız Arnavut Necmi derler. on beş Temmuz Demokrasi Gazisiyim. Ben asker veya polis değildim o anda. Ben bir öğretmendim. E, vatanın müdafaa gerekli olduğunda on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde nasıl bir e, vatan askeri olduğumu e, kendimizi gösterdik. İstiklal Marşı'nın şu dörtlüğünü okumak istiyorum. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Darbe kalkışması gecesi camilerimizde selalar okunmaya başladı. O anda yerimde duramadım. Eşimi, iki küçük çocuğumu e, Allah'a emanet ederek yola çıktım. Sokaktayken Cumhurbaşkanımız, e, sokakta e, Cumhurbaşkanımızın e, halkımıza seslendiğini gördüm e, televizyondan. E, meydanlara davet ediyordu. Ben bu arada dışarıdan erken çıktım yani. Boğaziçi Köprüsü'nün kapatıldığını öğrendim. E, bu arada Altunizade Köprüsü'nden Boğaziçi'ne doğru, Köprüsü'ne doğru yürümeye başladık. Yani darbeye karşı geleceğiz, protesto edeceğiz. E, e, Cumhurbaşkanımızın yanında olmak için e, sokaklara indik. E, ta, yaklaşık e, iki yüz metre kaldı e, Boğaziçi Köprüsü'nün gişelerine. Bir e, yaylım ateş başladı. Ya, şaşırdık ne oluyor diye herkes yere yatıyor. Ben de yere yattım. Bu arada e, işin ciddiyetini anladım. E, dedim herhalde e, Kelime-i şehadet getirdim. Yani e, so, yolun sonuna geli, geliyoruz gibi. E, yerde yatarken düşünüyorum, kim bunlar, ateş edenler kim? Bilemiyorsunuz. Yani elimizde Türk bayrakları var. Ağzımızda Allahu Ekber sesleriyle yürüyoruz. E, ateş bitti, kalktık. E, tekrar yürümeye devam ettik. E, yüz metre kala yine bir yaylım ateş başladı. Yine yattık yere. Yine kelime-i şehadet getirdim. <clears throat> Yattığım yerde düşünüyorum, e, Ya Rabbim ne yapacağım? E, bakıyorum çoluk çocuk dinlemeden hainler e, rastgele ateş ediyorlar. Yaralıları taşımaya başladılar. E, hatta arabalar gelemiyor, motosikletle taşıyorlar. Düşündüm, e, bu hainlere engel olmak için e, en az bir kurşun yemem lazım dedim. Tekrar e, atış bitince tekrar ayağa kalktık, yürümeye başladık. Bu arada e, telefonumu çıkardım cebimden. Bir video çektim, tekrar cebime koydum, fermuarı da kapattım. Eğer ölürsem dedim, buradan ailem beni bulur. kırk metre kaldı. Bu, e, bu hainlerin dizilmişler önümüzde. E, asker, asker kılıklı hainler. Bir ateş başladı. Bu sefer tam içinde kaldık. Önümdeki bir arkadaşın e, baldırına girip çıktığını gördüm kurşunu. O anda ben de ayağımdan bir kurşun yedim. Düşünüyorum ne, ne yapacağım diye e, Allah de, bekliyorum. Ya kurşun yağmuru geliyor. Kulaklarımızdan e, vızıltılar geçiyor gidiyor. Bekledim biraz, e, başka kurşun gelmedi. Dedim e, Allah'ım bana bu kurşunu e, verdi. Şükürler olsun. Yani e, bundan sonra daha fazla mücadele etmem için e, <clears throat> kendimi e, sorumlu hissettim. Oradan bir motosiklet bulduk, hastaneye götürdük. Yaramı sararken kurşun ayağımda kalmış. Sonra doğru eve koştum tekrar. Acı falan hissetmiyorum. Ayağım parçalanmış, acı yok ama. Ee, <clears throat> eve gittim, hemen televizyonu açtım. Baktım hainler ne yapıyorlar. Ee, kıymetli bizim e, vatansever polislerimiz, as, vatansever askerlerimiz bütün Türkiye'de, bütün yurdumuzda hainleri e, etkisiz hale getirmişler. Sadece Boğaziçi Köprüsü kalmıştı. Ben de ondan sonra rahatladım. Yani çıkma gerek, tekrar çıkacaktım çünkü aynı yerden mücadele kaldığım yerden devam edecektim. Ee, <clears throat> ondan sonra yani istirahate çekildim. Allah'ımız e, inşallah o günleri bir daha göstermez.
Tamam, tamam. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Necmi, sizi bırakmıyoruz. Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'yı kürsüye arz ediyoruz kendilerine. Necmi Atalay'a çiçek takdimi yapacağız. Evet, o anın heyecanı, o anın, o gecenin korkusu, o gecenin korku demeyeyim de o heyecanı hala üzerinizde var. Ve anlatırken de o heyecanı hala yaşıyorsunuz. Buyurun. Alkışlarımız tekrar Necmi Atalay'a. Çok teşekkür ediyoruz ve sizi bırakmıyoruz Sayın Başkanım. Konuşmalarını yapmak üzere Şile Belediye Başkanımıza mikrofonu ben takdim ediyorum.
Evet, cümleten selamünaleyküm. Sayın Kaymakamım, çok değerli garnizon komutanım, çok değerli şehidimizin babası Arif amcamız burada, gazimiz ve gazilerimiz burada. Çok değerli kamu kurum ve kuruluşlarının müdürleri, yöneticileri burada, siyasi partilerimizin ilçe başkanları burada, vatandaşlarımız burada, hemşerilerimiz burada. Evet, on beş Temmuz'u anmak için bir araya geldik. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Bunun için her sene bu programı gerçekleştiriyoruz. Bu programın önemini, anlamını bizden sonra gelecek olan nesillere aktarabilmek için bunun gayretini veriyoruz. Burada ne konuşsam az, ne söylesek az. Sayın Cumhurbaşkanımızı dinledik, Gazimizi dinledik. Heyecanını, o günkü heyecanını bugün de hissettik. Buradan kuvvetli bir alkış alabilir miyiz Sayın Gazimize? Minnettarız. Arif amcamız, Arif amcamız da burada. İnşallah Arife günü Arif amcamızın yanında olacağız. Şehidimiz için mevlidimizi okuyacağız. Onu inşallah rahmetle anacağız. Buradan Hakk'ın rahmetine kavuşmuş bu vatan toprağı için, bu memleket için, bu millet için kanını bu toprağa dökmüş şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Rabbim ömürlerini aile eylesin. Evet, on beş Temmuz herkesin farklı hatıraları var. Herkesin yaşanmışlıkları var. O gün on beş Temmuz'da kimse ne olduğunu anlamadı. Boğaziçi Köprüsü'nde tankları gördüler televizyonlarda. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın hissiyatıyla, milletimizi sokağa çağırmasıyla insanlarımız akın akın sokaklara çıktı. Düşünebiliyor musunuz? Bir tankın önüne çıplak elleriyle dur diyen, silahın namlusuna dur diyen bir milletiz. Ne kadar şükretsek azdır. Dünyada eşi benzeri yoktur. bin yetmiş birde yurt edindiğimiz bu topraklarda, bin dört yüz elli üç Çanakkale ve on beş Temmuz birçok hadisede varlığını gösteren bu millete ne kadar şükretsek azdır. Allah her birinizden razı olsun. O günün kahramanları sizlersiniz. Lütfen millet olarak kendinizi şöyle kuvvetli bir alkışlarsanız.
Sayın Kaymakamım, müsaadeniz olursa siyasi partilerimizin ilçe başkanları da burada. Onları da sahneye davet etmek istiyorum. Onları hep beraber buradan, Şile'den, bu kürsüden örnek bir davranış, birlik ve beraberliğimizi on beş Temmuz'da olduğu gibi bugün de bu kürsüden haykırmak istiyoruz. İnşallah bu millete kimse boyunduruk takamayacak. Devletimizle, milletimizle hep beraber el ele olmaya devam edeceğiz. Bundan sonra da aynı gayret ve samimiyetle, aynı muhabbetle düşmana dün nasıl dur dediysek bugün ve yarın da inşallah dur diyeceğiz. İlçe başkanlarımızı alabilir miyim arkadaşlar? Kıymetli ilçe başkanlarımız. Aleykümselam. Sevgili başkanım. Evet. Evet, söz konusu vatansa gerisi teferruat. Ben ilçe başkanlarımıza da bir alkış alabilir miyim lütfen? Evet, dün olduğu gibi bugün de hep beraber birlikte inşallah memleketimiz için, milletimiz için, bayrağımız için, ezanımız için, bu topraklar için kanımızın son damlasına kadar mücadele etmeye devam edeceğiz ve asla on beş Temmuz'ları unutturmayacağız. O yüzden buradan, bu kürsüden çok fazla konuşmaya gerek yok. Biraz önce ifade ettiğim gibi kıymetli gazimiz, çok değerli abimiz Necmi abimiz, dün de birlikteydik, beraberdik. Bugün de sağ olsun bizlerle beraber birlikte o günkü o heyecanını burada kürsüde konuşurken gerçekten iliklerimize kadar hissettik. Allah sizlerden razı olsun. Burada ne konuşursak azdır. O duyguyu yaşayanlar, o duygunun içinde yer alan sizler, askerlerimiz. Bir şey unutmayalım arkadaşlar. Asker bizim askerimiz. Polis bizim polisimiz. Devlet bizim devletimiz. Sakın ha, aman ha. O günkü hainlerle hiçbir şeyi karıştırmayın. O gün o üniformayı girmiş asker kılığındaki o hain terör örgütünden bahsediyoruz. Onları lanetliyoruz. İnşallah bir daha on beş Temmuz'ları yaşamamak adına. Bugün bir ve beraber olma günü. Hepimizin hatası var. Hepimizin kusurları var. Hepimizin eksikleri var. Ama bugün birlik zamanı. İfade ettiğim üzere söz konusu olan devletse, milletse, memleketse, bayraksa, ezansa, hangi siyasi partiden olursa olsun bir ve beraberiz. Öyle olmaya da devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. Ben çok uzatmadan Bir iki dakikada olsa ilçe başkanlarıma mikrofonu vereceğim. Onların duygu ve düşüncelerini alıp ondan sonra sözü Sayın Kaymakamımıza vereceğim. Sayın Kaymakam, isterseniz nasıl olsa biraz sonra burada olacağız. Komutanım, evet, bir alkış alabilir miyiz?